Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yaptığımız deneme sınavının bir sonraki sorusu ise bize yukarıda ekstrem doğa olaylarının oluşum aşamalarını ve bu doğal olayların oluşum kökenlerinin farklı olduğunu, doğal olayın ne olduğunu açıklamış. Buna göre aşağıdaki ekstrem olaylardan hangisinin kökeni yanlış verilmiştir diye bir soru sormuş. Baktığımızda arkadaşlar meteor düşmesine jeomorfolojik bir olay denilmiş. Bizim de bildiğimiz gibi jeomorfolojik olay dediğimiz şey yeryüzü bilimi olarak bilinir. Bu yüzden astronomi ile yani meteor düşmesini araştıran bir olayla hiçbir alakası yoktur diyoruz. Meteor düşmesi ise astronomik bir olaydır. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Diğer şıklara da bir bakalım. Kuraklık hidrometeorolojik bir olay demiş. Evet doğrudur. Hidrometeorolojik olay dediğim şey alışılmışın dışında aşırı soğuk veya aşırı sıcaklığı gösteren bir doğal olaydır. Kuraklık da aşırı sıcaklık demektir. Doğrudur. Tsunami jeolojik demiş. Jeoloji yer altını inceleyen bilim dalıdır. Tsunami ise bir deniz depremi olarak adlandırıldığı için doğrudur. Soğuk hava dalgası meteorolojik demiş. Arkadaşlar soğuk hava dalgası dediğim şey soğuk rüzgarlar olarak da tanımlanabilir. Bunu araştıran bilim dalı meteorolojidir. Doğrudur. Kütle hareketleri jeolojik ve jeomorfolojiktir. Edirne şıkkımız da doğrudur. Bu yüzden sorumuzun cevabı Adana şıkkı oluyor diyoruz. Yani meteor düşmesi jeomorfolojik bir olay değil, astronomik bir olaydır diyoruz.